Evet, otuz yıl geçti. Ama bu otuz yıl sürekli bir amaç belirlemeyle, bir şey beklemeyle geçti. Amaçlara odaklan, başka şeyleri es geç, kalbini es geç, tüm enerjini, kariyer, para, mal, mülk. Biliyorsunuz, herkesin peşinde koştuğu şeylerle harcadım. Objelere, yani egomu büyütüp kendimi daha küçük bir insan yaptım. İlginç değil mi? Hep başkasının önüne geçmeye çalış. Bu önüne geçmeyi başarı olarak lanse et. Ama aslında başarı dediğimiz karşı tarafımızda bizim parçamız olan, ben olan kişinin ezilmesi. Kendi ne istediğini dinlememe, kalbini dinleme ama herkes nasıl yapıyorsa onu yapmaya çalış. Yani herkesin istediğini iste. Kendi hayatını değil, başkalarının hayatını yaşamaya çalış. Herkesin istediğini istemek, aynı amaçları koymak, bu hayatta bizi kukla mı, bilinçsiz varlıklar mı yapar? Bir düşünün. Ben bunu otuz yıl sonra düşündüm. Belki bu otuz yılım geri gelmeyecek ama artık şu an yaşamaya başladım. Ve bundan sonra sadece tek gerçek şu an. Yani şu anımıza şükretmiyoruz. Açgözlüyüz. Bunları herkes için diyorum. Çünkü yanlışlarımız olsa bile bunlar onlarla yüzleşmemiz için iyi bir fırsattır. Yani hata diye bir şey yoktur. Aslında hatalar da doğruyu bulmak için başarıya götüren yolda sizi kamçılayan güzel şeylerdir. Bunu mutluluk gibi düşünün. Eğer acı olmasaydı mutluluğun kıymetini bilemezdiniz değil mi? Ya da mutluluk olmasaydı acının kıymetini bilemezdiniz. Nasıl bir şey olduğunu bilemezdiniz. Bunun gibi düşünün. Mutluluğu nasıl yadırgamıyorsanız acıyı da yadırgamayın. Yani içimizdeki olan iyi veya kötü dediğimiz, lanse ettiğimiz her şey bizim için var burada. Bir amaç uğruna. Onun için ister üstünüze alının, ister üstünüze alınmayın. Bu videoyu ben kendim yapıyorum ve kendim çekiyorum sizlere. Ve bu açgözlülükle hedef dediğimiz, amaç dediğimiz, aslında tüm enerjimizi o tarafa sarf ettiğimiz, tüm enerjimizi oraya odaklayıp aslında olmayan şeyleri, olmayan yaşamı almaya çalışmak yerine aslında tüm enerjimizi kendimize yöneltebiliriz. Ama onun yerine tüm enerjimizi, enerjimi hayatım boyunca o gerçek olmayan, rüya zannettiğim amaçlar uğruna feda ettim diyebilirim. Yani aslında hiç olmayan şeyleri enerjimizi yoğunlaştıracağımıza neden kendimize yoğunlaştırmıyoruz ki? Tek gerçeklik olan bize, hepimize.
İnsanoğluna. İşte bu yıl benim için çok önemli bir yıldı. Çünkü bu yıl hayatımda birçok şey değişti. Çünkü dikkatimi, odağımı dışarı yerine kendi içime vermeye başladım. Yani kalbime, yani dışarıya, yani bozuk zannettiğim dışarıyı düzeltmek yerine aslında her bir birey olarak kendi içimi, her bir birey olarak ilk başta kendi içimi düzeltmeye başladım. Yani dışarıya yönelmek yerine kalbime yöneldim. Yani kendi içime dönüp kendimi keşfetmeye. Yani sizleri keşfetmeye. Çünkü bir insan kendini bilmezse karşı taraf anlamaz. Dünyayı anlamaz. Birçok insan riskli olduğu için bunları yapmıyor. Biliyorsunuz değil mi? Aslında o kadar büyük risk ki bir insan kendi olmak yerine riski daha az olan başkası olmayı tercih ediyor. Ya da o amaç uğrunda koşuyor. Çünkü herhalde başkası olmak kendin olmaktan daha kolay. Belki de hepimiz başkası olurken aslında kendimizden kaçıyoruz. Kaçtığımız hep bizi takip ediyor. Ta ki onunla yüzleşene kadar. Çünkü kendimizle yüzleşmek egomuzdan dolayı zor olabiliyor. Aslında onu yapsak, aslında zor dediğimiz en kolay olanı yapsak, kaçmaktan kurtulup bu hayatı yaşamaya başlayacağız. Kendi hayatımızı yaşamaya başlayacağız. Onun için kendinizden kaçmayın. Aslında bu hayatta yaptığınız her şey, kaçtığınızı zannettiğiniz her şey aslında kendiniz. Yaptığınız her şey kendiniz. Gördüğünüz her şey kendiniz. Bunu siz de biliyorsunuz. Çünkü her şey içinizde oluşuyor. Sen de çok iyi biliyorsun ki sen ne kadar başkasının hayatını yaşamaya çalışsan da çalışmasan da fark etmez. Hayat diye bir şey yok. Senin hayatında yok. Sen hayatın ta kendisi. Bu hayat, sen de biliyorsun ki bu gözler film şeridi gibi aslında kendi yarattığın gerçekliği izlemeni sağlıyor. Aslında hiçbir kontrol edemediğim bu güzelim hayatta aslında her şeyi gözlemleyen ama öyle bir kibirle insanoğlu kendi dünyada tek zannedip her şeye ulaşmaya çalışıyor ki o ulaşmaya çalıştıkları şeyler de kendileri farkında değiller. Siz de biliyorsunuz ki insanlar genellikle başkalarının hayatlarına burunlarını sokmayı severler. Yorumlamayı, eleştirmeyi, dedikodu yapmayı, yadırgamayı, kendimiz olmayan problemleri problem edinip kendi problemlerimizde başkalarının problem yapmayı çok iyi biliriz değil mi? Bunlarla yüzleşmek güzel bir şey. Onları kabul etmek güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Bunlar iltifat dediğim şeyler. Çünkü unutmayın, bir insan Derim yani genellikle videolarımda. Bisiklet sürmeyi öğrenirken sürekli düşer. Ama aslında çok, ne kadar çok düşerse o başarısızlık anlamına gelmez. Ne kadar çok düşerse o başarıya daha da yakın olduğu anlamına gelir. Yani bizim başarısızlık zannettiğimiz şey bizi başarıya götüren şeydir. Onun için başarıyı yadırgamıyorsanız başarısızlığı da yadırgamayın. Onu kabul edin, teslim olun. Onunla savaşmayın. Yani bu diyeceğim her olay için geçerli, her şey için geçerli. Ailevi olabilir her şey. Ama kendinize sorun. Bana bir değer katıyor mu? Bana, benim bir işime yarıyor mu? Sadece içinizdeki egonuzu, nefsinizi büyütüyor. Başka bir şey değil. Kısa süreli hazlar veriyor size. Onun için ben dışarı yerine kendime odaklanacağım dediğimde aslında kendime odaklanmam kendimi, beni egosentrik bir haline getirmiyor. Kendinizi anlamak, kendinizle yüzleşmek, bilincinizi geliştirmek, daha yüksek bilince geçip kendinizi anlayıp o içinizdeki korkuları giderip sevginin ortaya çıkmasını sağlamak. Yani kalbinizin önündeki korku bulutlarının ortadan kalkıp sevginin otomatik sizin içinizde olan koşulsuz sevginin, merhametin ortaya çıkması. Çünkü ne zaman koşulsuz sevgi, merhamet ortaya çıkarsa, korkuların üstüne gelirse o zaman biz birbirimizi anlar hale geliriz. Onun için diyorum, başkasının hayatını yaşamaya çalışmayın. Kendiniz olun. Zaten kalbiniz sizi olması gerektiği yere götürecektir. Onun için bir, kendinizi başkalarıyla karşılaştırmayı bırakın. Siz bu kadar aciz, bu kadar küçük değilsiniz. Siz bu evrenin, bu yaratılışın bir parçasısınız. Ve kendi parçanız olan, aslında kendinizi takip etmeyi bırakın. Bu geldiğimiz rüyayı çok gerçek zannedip, onun şehvetine kapılıp kendinizi kaybetmeyin. Bu kontrol edemediğimiz dünyada hiçbir şey kontrol edemiyoruz. Kendinizi tek zannetmeyin. Şu bedeni bile kontrol edemiyorsunuz. Nefesinizi bile kontrol edemiyorsunuz. Beyninize gelen düşünceleri bile kontrol edemiyorsunuz. Duyguları bile kontrol edemiyorsunuz. Ama siz hala o kadar inanıyorsunuz ki onları ben yapıyorum. Her şeyi ben yaratıyorum. Her şey sana geliyor aslında. Hiçbir şey sen yapmıyorsun. Onun için kabullenip gözlemleyin. Onları yaşamayın. Başkalarıyla karşılaştırmayın kendinizi. Siz o kadar yüce bir varlıksınız ki başkalarıyla karşılaştırıp başkalarının yaşan, yaşadığı yaşamları yaşamanıza gerek yok. Ne olmak istiyorsunuz? Herkesin yaptığı aynı şeyleri tekrarlamak, aynı yolda gitmek, aynı amaçlara mı gitmek? Yoksa sizin kalbinizin size getirdiği yaratışın, yaratılışın, yaratanın getirdiği o güzelliği ortaya mı çıkarmak? Ve özgünlük katıp ilham mı olmak başkalarına? Onun için siz bu kadar küçük değilsiniz. Siz o kadar büyüksünüz ki.
Başkalarıyla kendinizi karşılaştırıp her olayda kendinizi küçültmeyin. Sen varsan bu hayat var, sen yoksan bu hayat tecrübe edecek kimse yok. Onun için bu hayatta hiçbir şey önemli değil. Hiçbir şey. Bu canın bedeli bile önemli değil. Çünkü bu can bile geçici. Ama içindeki sen bilinç hep vardın, hep var olacaksın. İki, kendine gurur duy. Hatalarınla da gurur, gurur duy, başarılarınla da gurur duy. Ama başkası seninle gurur duysun diye değil. Kendin istediğin için öyle. Kalbinden geliyorsa hisset. Sen o kadar güzel bir varlıksın ki, sen de biliyorsun ki sana bu kalp özgün bir şekilde verilmiş. Ve o kalp her şeyi hissedendir. Aşkın, sevginin oluştuğu yerdir. Ve unutma, kalp her zaman seni düşünür, dinler ama beynin sürekli konuşur. Hiçbir zaman seni dinlemez. Onun için kalbini dinle, kendi hayatını kendin çiz. Koyun sürüsü gibi aynı yoldan giden, aynı amaçları kendine amaç edinen, aynı problemleri kendi problemi yapan bir kukla olmak yerine kendin ol. Biz bu hayata ilham vermek, kalbimizindeki sevgiyi vermek, insanlara örnek olmak, kendi hep birbirimizi yüksek bilince eriştirmek için geldik buraya. Onun için kendinle gurur duy. Hata yaptığında da gurur duy. Gurur duy ki ders al. Çünkü ben size daha önce de dedim. Acı olmasa mutluluğun kıymetini bilemez, mutluluk olmasa acının kıymetini bilemezdik. Eğer acı olmasaydı ondan ders alamazdık. Acılar ders almak içindir. Hatalarından ders al diyedir. Onu hisset diyedir. Biz onların kölesi olalım diye, o mutluluğu arayalım diye değil. Ya da bir başarı olmak, başarılı olmak ya da hatalarından ders çıkarmak. Başkası bizimle gurur duysun diye değil, egomuzu yükseltelim diye değil. Biz ne kadar başarılı olursak başkalarına daha da çok ilham oluruz. Gerçekten kalpten istersen o gelecektir zaten. üç. Hayatın yarış olmadığını anla. Hayat bir yarış değil. Karşındaki kişi, objeler, her şey sensin. Sen bu evrenin, enerjinin, yaratanın bir parçasısın. Yaratılışın bir parçasısın. Senin aslında yarıştığını zannettiğin kişi kendinden başka biri değil. Karşında başarı uğruna başarı zannettiğin ya da sosyal toplumun bize dikte ettiği, başarı dediği şey aslında bizim parçamız olan senin birbirimizi ezmesinden başka bir şey değil. Sen başkasını ezip bencillikle egonu büyütmek istersin ya da sevginin korku üzerine geçmesini mi istersin? dört. Unutma, hiçbir şey mükemmel değil. Dediğim gibi zaten hata seni başarıya götürür. Bu mükemmelliyetçilik insanın egosentrik kişiliğinden gelir. Herkeste vardır. Ama hiçbir şey mükemmel değildir. Zaten mükemmel olsaydı sıkıcı olurdu. Doğru değil mi? Onun için bir şeyde mükemmelliyetçilik veya hata aramak yerine onu öyle kabul edin. Onun içindeki güzelliği görün. Çünkü eğer o mükemmelliyetçilik olmasaydı bu geldiğiniz kısa süreli, gerçekliğine çok inandığınız hayatta Mükemmelin kıymetini bilemezdiniz. Mükemmelin sonu yok. Ne kadar çok hata görürseniz o kadar çok daha mükemmele yaklaşırsınız. Yani kendi bilincinizi geliştirir ve yaptığınızda daha iyi olursunuz. Yani mükemmel olmak ya da olmamak yadırganacak bir şey değil. Ya da bir eksiklik değil. As üstüne güzel bir şey. Onun için hata yapmak iyidir, ders alıyorsan. Hata yapıp derslerini almazsan zaten sen de bu hayatta biliyorsun ki yaratan, yaratılış her türlü acıyla insanlara ders almaları için, hatalarından ders almaları için sinyaller gönderiyor. Eğer almazsan aynı hatalar tekrarlanıyor. Bunu hepiniz siz de daha iyi biliyorsunuz. beş. Hedef kurmayı bırakın. Bunu ben daha önce videomda açıklamıştım. Sizin bir hedefe ihtiyacınız yok. Siz zaten bu hayata geldiğinizde ihtiyacınız olan her şey burada verilmiş. İster inanın ister inanmayın. Bu beden, zeka, kalp. Hayatta arayıp bulabileceğiniz, ihtiyacınız olan her şey bu dünyada var. Bu gezegende var. Önemli olan var olanı kullanıp bir şeyler yapabilmek. Bakın, var olanı kullanıp bir şeyler yapabilmek. Şimdi içinizden belki sorunlar, problemleri söyleyeceksiniz ama problemleri tespit edip onlar üzerinde çalışmak çözümdür. Ama o problemleri söylemek sadece sorumluluğu kendi üzerinden atmaktır. Başka bir şey değil. Bunu herkes biliyor zaten. Önemli, önemli olan bununla ilgili ne yapabileceğimiz. Yani hedef dediğimiz şey kendin için. Kendin için derken bencillik anlamında değil. Kalbinden gelen, kalbindeki ilhamdan gelen, senin kendinden bu dünyaya, bu insanlığa verebileceğin ne var? Eğer bunun farkına varırsan hedef koymana gerek kalmayacaktır. Otomatik zaten kalbin sana onu verecektir. Ve bir şeyi kovalamak zorunda kalmayacaksın. Çünkü zaten o hedef dediğin şey içinde olan şeydir ve otomatik ortaya çıkacaktır. Kendi yarattığın şey aslında. Ve başkalarına sevgi, ilham olacak şeylerdir. Bu hayat bu kadar basit değil. Kendinizi küçültmeyin. Yarış, yarıştınız, savaştınız. Her şey aslında kendiniz. Bakış açınız. Bu hayatta isterseniz siz bu hayatı cennete veya cehenneme çevirirsiniz. Bunu siz gayet iyi biliyorsunuz. Altı. Hayatı çok ciddiye almayın. Ciddiye almayın derken ciddiye alın hem de almayın. Bu hayat aslında yok. Siz de gayet de iyi biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da umarım bu videodan sonra biraz farkındalık verebilirim sizlere. Hayat dediğimiz şey bu gözümüzden kendi yarattığımız ve kendi izlediğimiz illüzyondan başka bir şey değil. İçindeki korkular, düşünceler, gelecek, geçmiş kaygılar, hedefler hiçbiri gerçek değil biliyorsun. Bunların hepsi kafanın içinde oluşan, hatta senin bile oluşturmadığı, senin egonun, kişilik dediğin, aslında sen olmayan zihnin yalanlarından başka bir şey değil. Etrafına bir bakış olan bir şey var mı?
Evren oluşumda devam ediyor. Tek olan sensin. O problemler olmuyor. O, o problemler sensin. Sen oluyorsun. Onları götürmek de senin elinde. Onun için bu senin kişilik zannettiğin egon, hayat dediğin bu illüzyona çok inanma. Bu gel, geçici olarak geldiğimiz dünyada bu beden bile geçici. Her şey geçici. Ya içinde hissettiğin hisler, düşünceler, senin kişilik dediğin şey bile sürekli değişiyor iki üç yılda bir. Daha iki yıl önce inandığın şeyler bile şu an aynı değil. Hiçbir şey aynı değil. Bu dünyaya geldiğinde bulunduğun yeri, ismi, gideceğin okulu, düşünceleri, yapman gerekenler, kaygıları, şüpheleri, yadırgamaları, hiçbir şey sen kontrol etmiyorsun. Utanç, kaygılar, yapman gerekenler, kültürel yargılar, yani aklına gelebilecek her şey, hiçbir şey sen kontrol etmiyorsun ki. Her şey otomatik sana veriliyor. Otomatik sana verilmiş robot dediğim bu bedene çok inanma. Kişilik zannettiğin sana çok inanma. O inandığın şey sana, seni sürekli yarı yolda bırakır. Zihnin seni hep yarı yolda bırakır. Bunu sen gayet de iyi biliyorsun. Sürekli seni yanıltır. Ama kalp seni yanıltmaz. Kalp der ki, Hüseyin, acı çekiyorum. Problemim var. Onunla yüzleş. Hep der. Ama insanlar kalpleri yerine zihinlerini ta- takip etmeyi tercih ederler. Onun için kalbini sevdiğim bizler, hepimiz, tek olan biz, hepimiz gelin içimizdeki sevgiyi, sevgi kuşağını korkunun üzerine geçirelim. Birbirimizi sevelim, merham, merhametli olalım. Gelin bu yaratılışın, yaratanın, evrenin doğduğumuzdaki saf, kalbin tek bildiği sevgi, aşkı birbirimize yayalım. Bu kadar. Umarım farkına varmışsınızdır. Başkasının hayatını yaşamayın derken bunu demek istiyorum. Kendiniz olun. Zaten kendiniz olursanız otomatik değişimi göreceksiniz. Eğer sen olmayan başkalarının hayatlarını yaşamaya devam edersen kendi düşüncelerin yerine başkalarının ne düşündüğüyle yaşamaya devam edersin. Kendine cehennem hayatı sürdürürsün. Yani kendine robot, kukla bir, bilinçsiz bir hayat sürdürürsün. Ve bunu kendine çektirirsin. Unutmayın, en büyük kayıp ölüm değildir. En büyük ölüm, en büyük kayıp yaşarken kalbinizin ölmesidir.